Türkiye Yüzyılı ismini taşıyan müfredat, Milli Eğitim Akademisi kurulmasını da içeren yeni Öğretmenlik Meslek Kanunu, eğitimde tarikat ve cemaat tartışması. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, eğitim sendikalarının temsilcileriyle bir araya geldi. Milyonlarca çocuğun geleceğini ilgilendiren eğitim sistemindeki tartışmalı başlıklar masaya yatırıldı.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan mezun edip atamadığı öğretmene şeytani bir projeyle kanun teklifi yasalaşırsa eğer diplomalarını çalacak. Mülakatın daniskasını yapacak.
C H P lideri Özgür Özel'in genel kurul görüşmeleri Ekim ayına ertelenen iktidarın öğretmenlik meslek kanunuyla uygulamaya sokmak istediği Milli Eğitim Akademisi tepkisi.
Şimdi diyor ki iki yıl bir gözümün önüne gel, benim tedrisatımdan bir geç, kendisine uygun yapıda olanları atayacak, geri kalanları da dışlayacak. Bu Cumhuriyet tarihinde bir milyon gence kurmuş olduğu en büyük kumpastır. Bu yan kesiciliktir. Bu diploma hırsızlığıdır.
Özgür Özel eğitim sendikalarının temsilcileriyle C H P Genel Merkezi'nde bir araya geldi. Milli Eğitim Bakanlığı'nı AK Parti politikalarını uygulayan bir kurum diyerek hedef aldı. Toplantıda sendika temsilcileri de endişelerini, kaygılarını sıraladılar. Vakıf, dernek adı altında cemaat ve tarikatların etkisini.
Bugün Milli Eğitim Bakanlığı tarikat ve cemaat koalisyonları da yönetiliyor adeta. Okullarda tam bir fiili işgal yaşanıyor. O anlamıyla bu bir pedagojik cinayettir.
altmışa yakın ilde, İstanbul'un bütün ilçelerinde İ H H gibi, TÜRGEV gibi, TÜGVA gibi derneklerle yaz okulu çalışmaları yapıyorlar.
Sizin tarikat, cemaat dediğiniz, bizim S T K dediğimiz yapılarla toplasanız on tane protokolümüz vardır. Onlarla da protokol yapmaya da devam edeceğiz.
ÇEDES projesi kapsamında yapılan uygulamalara baktığımızda tarikat ve cemaat mensubu olduğunu herkesin çok iyi bildiği kişilerin çocuklara kendi fikirlerini empoze etmeye çalıştığını görüyoruz.
Sendikalardan ÇEDES eleştirilerinin yükseldiği gün Bingöl'de Gazi Ortaokulu'nda iktidara yakınlığıyla bilinen TÜGVA'nın ÇEDES protokolüyle öğrencilere Hamas propagandası yaptığı iddiası gündeme geldi. Sosyal medyada yayılan videoda okuldaki çocuklara suikast sonucu öldürülen Hamas lideri İsmail Haniye'nin Hamas'ın kurtuluş yıl dönümünde yaptığı konuşması izlettirildi.
Bu çocuklar sizin siyasetinizi şekillendireceğiniz kişiler değil. Bu son derece yanlış, son derece de tehlikeli.
Eğitimde Milli Eğitim Bakanlığı'nın onayıyla vakıf ve dernekler eliyle cemaat tarikat yapılanması tartışması. Bingöl'de bir ortaokulda ortaya çıkan görüntüler. Eğitimciler, sorumlular hesap vermeli diyor. Milli Eğitim Bakanlığı sessiz.
Bakanlar, bakanlıklar hep sessiz. Birazdan izleyeceksiniz. Sağlık Bakanı da sessiz. Benim söyleyeceğim şu, ÇEDES konusu zıvanadan çıkmaya başladığı gerçeği söylemek istediğim. Devlet okulundaki çocuklarımızı bu ideolojiyle yetiştirirseniz ileride ülkesine mi sadakati olur yoksa propagandasını yaptıklarınıza mı? Hatırlayalım başka neler yaptılar? Bir kız çocuğuna sınıfa mezar taşı maketi koydurup ağıt yakmasını istediler.
Henüz soyut kavramları anlama yetisi bile olmayan anaokulu sınıflarına imamları soktular. Halk eğitim merkezlerinde dört beş yaşındaki çocuklarımıza din eğitimi kursları açtılar. Çocuklara mezar temizlettiler. Laik eğitimden, bilimden uzaklaştıkça çocuklarımızın bireysel olarak geleceğiyle oynuyorsunuz. Dolayısıyla da ülkenin temelleriyle.